Yeah. Sağda tek bir isim. Formada sarı kırmızı. Bu Aras'ın oyunu. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Kale ve eldivenler Uğurcan Çakır. Duvar ördü kaleye, rakiplere hayır. Savunmanın göbeği beton gibi sert. Davinson Sanchez burada bitmez hiç dert. Yanında Abdülkerim yerli kulemiz. Geçit yok burada, bu bizim kalemiz. Sağ kanatta Wilfried Singo. Bir tank gibi sol şeritte İsmail Jakobs rüzgarın dibi. Ortada bir dinamo Lucas Torreira. On karınca basar her yere her ana. Gadiel Sara aldı, İnceyi gördü. İlkay Gündoğan maestro oyunu ördü.
Tribünler ayakta, duyulsun sesimiz. Aras sahaya girdi, kesildi nefesimiz. Şampiyonluk yolu bu, aslanın yuvası. Galatasaray burası, Aras'ın davası. Hey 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 hey! Sarı kırmızı aşkla, kupalar havaya. Aras kaptan çıktı, bu büyük davaya.
Kanatlar alev aldı, tempo yükseldi. Yunus Akgün çalımla başları eğdi. Diğer yanda bir güç Barış Alper Yılmaz. Fizik, hız, teknik, kimse dayanamaz. Roland Sallai girdi, ortayı kesti. Leroy Sané şut çekti, fırtına esti. Ama bekleyin, asıl şov şimdi. Aras topu aldı, forveti gördü. Maskeli kral da Victor Osimhen vurdu ve gol oldu, yıkıldı hemen. Bitti mi sandın, daha yeni başlar. Mauro Icardi geldi, dindi gözyaşlar. Aşkın olayım çalar, stat inliyor. Aras pası verdi, Icardi bitiriyor.
Bu takım yıldızlar, bu takım devler. Ama Aras olunca kitler tüm evler. Kaleden forvete tam bir makine. Yazın bu tarihi herkes beynine. Tribünler ayakta, duyulsun sesimiz. Aras sahaya girdi, kesildi nefesimiz. Şampiyonluk yolu bu, aslanın yuvası. Galatasaray burası, Aras'ın davası. Hey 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 hey! Sarı kırmızı aşkla, kupalar havaya. Aras kaptan çıktı, bu büyük davaya. Hey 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 hey!
Yeah. Aras. Rüya takım. Galatasaray. Şampiyon.